Bugün Cuma. Cuma'da hutbe okunur. Minberde hutbe okunur. Hutbe Allah Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın makamıdır. Alemlere rahmettir Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Dindarlara rahmet değil, alemlere rahmet. Müslümanlara rahmet değil, insanlara rahmet. Sünnilere rahmet değil, herkese rahmet. Camiye gelenlere rahmet değil, herkese, her insana rahmet. Örtülü olanlara, başörtülü olanlara rahmet değil, bütün kadınlara rahmet. Dövme yaptırmayan gençlere değil, dövme yapsın, yaptırmasın, bütün gençlere, çocuklara rahmet. Öyleyse orada, o hutbede Allah Resulü adına konuşuyorsanız, alemlere rahmet Muhammed Mustafa'nın makamında olduğunuzun farkındaysanız, orada sizin gibi düşünmeyeni dışlamazsınız. Sizin gibi inanmayanı düşman muamelesi yapmazsınız. Cephe açmazsınız orada. Kucaklarsınız. Şefkatle eğilirsiniz. Söylediğiniz söz yağmur gibidir. Doğru, yukarıdan iner. Ama yağmur gibi de kırmadan iner. Düşmez, indirilir. Çiçekleri ayağa kaldırır. Yaprakları diriltir. Taşa, toprağa serinlik verir. Kimseyi kimseden ayırmaz. Şuraya yağsam buraya yağmasam demez. Ne kadar yüksekten iniyorsa o kadar incedir, o kadar naziktir, o kadar latiftir. Rahmet adına konuşan birilerini dışlamaz, birilerini ötekileştirmez, birilerini düşmanlaştırmaz, ayrıştırmaz, nefret dili kullanmaz. Kendisi gibi olmayanı kucaklar, günahı, ayıbı, kusuru olduğunu düşündüğünü düştüğü yerden kaldırır. Düştüğü yer neresiyse diliyle, eliyle, nefesiyle oraya kadar uzanır. Hem rahmet kimsenin cebinde falan değildir. Hiç kimse rahmetin tekelini alamaz. Rahmet birilerini ayrıcalıklı, diğerlerini sıradan yapmaz. Rahmet ayrıştırmaz. Rahmet adına konuşan önce kendi kusurunu bilir. Önce kendi ayıbını görür. Önce kendi günahlarının hesabını kendine sorar. Kendini kusurlu bilerek konuşur. Kendini kusursuz, başkalarını kusurlu, günahkar yapıp da dışlamaz, ezmez, kırmaz, vurmaz.
Herkesin hakkı vardır. Herkes, herkes. Herkes o alemlere rahmet elçinin sözünü, şefkatini oradan emmek için, oradan içmek için bekler hocam, bekler.